Minecraft'ta güvenli ev yarışması. Ama dönüşme moduyla trollüyorum. Balık Cemal ve Pro Oyuncu tek renkten oluşan güvenli bir ev yapacaklar. Fakat onlar ev yaparken ben dönüşme moduyla onları trolleyeceğim. Ve birbirinden farklı troll eşyalarla onları öldüreceğim ve hep beraber çok eğleneceğiz. Video sonunda da canavara dönüşüp onların evlerini yıkmaya çalışacağım. Eğer daha fazla böyle troll ve eğlenceli video seviyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün çok zorlu bir görevimiz var.
Oo.
Balık Cemal ve Pro Oyuncu yanımızda. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Cemal bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mekanlarımız var. Gençler sizin göreviniz Pro Oyuncu burada, Cemal de burada güvenli bir ev yapacak. Çünkü videomuzun sonunda buraya Wither'la ejderha saldıracak.
Oo.
Diyeceksiniz ki ejderha nasıl burada saldıracak? Arkadaşlar aramızda nasıl saldıracağını size söyleyeceğim. Ama sakın Cemal'le Pro Oyuncu söylemeyin, tamam mı aramızda? Bu sürümde saldırıyormuş Cemal. Öyle bir özellik varmış, anladın mı? O yüzden saldıracaklar. Ve kötü bir haberim var size.
Ne abi ya?
10 dakika süreniz var. Süreniz başladı.
Allah! Koş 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 koş.
10 dakikada yapmanız lazım. Pro oyuncu sen mavi renk kullanabilirsin, sen turuncu, başka renk kullanamazsın ama tuzakları istediğiniz renk yapabilirsiniz. Devam edin bakalım. Yap yap yap. Aferin bak, mavi blok güzel, onu beğendim. Sağlam blok kullan pro oyuncu. Çünkü yok etmeye gelecekler. Evet arkadaşlar onlar yapmaya başladı. Bu arada gördüğünüz gibi burada kanalımız açık. Samet Parlak 3.65 milyon. Arkadaşlar 4 milyon abone olacağız ya. Şuraya geliyorsun, subscribe, abone ol diyorsun. Ve kanalımız 4 milyon oluyor. Hadi herkes abone olsun ve like atsın. Pro oyuncu sen yapsana oğlum, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum, sen ne yapıyorsun? 10 dakika süren var diyorum. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Aferin, sen yap buraya bakayım. Evet arkadaşlar ben şurada size bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sakın onlara söylemeyin. Oğlum pro oyuncu sen kimi izliyorsun lan? Gördüm lan seni, kaybol. Aramızda özel bir şey konuşacağız. Arkadaşlar şimdi ben. Lan! Görüyor musun oğlum seni? Yürü, bir daha gelirsen var ya seni diskalifiye ederim, haberin olsun, gelme. Arkadaşlar kediye hayvana falan dönüşeceğim ve bakalım bana iyilik yapacaklar mı? Eğer bana iyilik yaparlarsa onlara yardım edeceğim. Fakat bana kötülük yaparlarsa onları trolleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü troll eşyam var. Hepsini birazdan göreceksiniz. <laughs> İlk önce böyle bir siyah beyaz bir kedi olalım. Bakalım bize ne tepki verecekler.
Dürüt.
Miau miau.
Ay çok tatlı ya. Ben buna bir tane et vereyim ya.
Oo arkadaşlar bana et veriyor.
Ay.
Cemal bana iyi davrandı. O zaman ona bir ödül verelim arkadaşlar.
Al.
Lan Broncu bana vuruyor.
Al. Lan ne yapıyorsun?
Broncu ne vuruyorsun lan? Aa arkadaşlar bana vuruyor.
Allah Allah. Kedime vurma ya.
Dur o zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Daha veririm. Daha veririm. Merak etme. Al hadi görüşürüz.
Oo eyvallah eyvallah. Evet arkadaşlar bu bana yardım ettiği için, et verdiği için ben de ona yardım edeceğim. Nasıl yardım edebiliriz? O zaman şöyle yapalım. Hop şöyle yapalım. <laughs>
Oo. Lan sen nasıl uçtun?
<laughs> İşte böyle. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl şaşırttım ama. Şöyle bir de buraya cam yapmış.
Tövbe bismillah.
Şöyle camını şuraya yapalım. Şöyle hop.
Sen Süpermen'in soyundan mısın ya?
Hop, hızlıyız biz, hızlı arkadaşlar, gördün mü? Camını yaptık şuraya.
Teşekkür ederim de sen nasıl uçuyorsun ya?
Uçarım ben.
O
Şimdi Proncun yanına gideceğim. Proncu bana vurmuştu. Proncu'ya bir troll yapalım arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü eşyamız var arkadaşlar. Acaba hangi trolü yapsak ilk önce? Şimdi netherite kılıç vereceğim arkadaşlar. Bu troll kılıç. Şimdi Proncu'ya göstereceğiz trolü. Evet, survival'ı aldık. Şimdi ona vuracağız. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Hadi. Ha! Sen bana artistik yaptın ha. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar Proncun kafasına vuracağız.
Lan ne oluyor orada?
Aa, Proncu'yu öldürdük. Kılıcı açalım, kaçalım.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Bu oyuncu kedi seni mi öldürdü? <laughs>
Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz? Oo, bayağı iyi ilerliyorsunuz ha. Cemal ne yapıyorsun?
Eyvallah abi, sağ olasın. Ya abi tuzak yerleştiriyor.
Bu ne oğlum, teşekkür ederim yazmışsın buraya.
Yo, bana yardım eden kedi yazdı onu.
Oğlum yardım eden kedim olur, ne diyorsun sen? Ne sallıyorsun ya?
Ya abi bilmiyorum, kedi uçuyor böyle, ben rüyamı gördüm yok.
Uçan kedi. Arkadaşlar sizce Cemal doğru mu söylüyor?
Süpermen'in soyundan mı o kedi?
Uçan kedi olabilir mi?
Allah Allah.
Allah Allah. Uçan kedi mi olur kardeşim ya? Proncu'ya bakalım. Oo, o da ilerliyor. Proncu senin nasıl gidiyor? Demin öldün mü sen? Nasıl öldün ya? Kedi mi yaptı? <laughs> Ya var ya, komiksiniz ha.
Bence öyle.
Cemal sen diyorsun kedi bana diyorsun yardım etti diyorsun. Bu da diyor ki kedi beni öldürdü. Ya şimdi bu nasıl bir kedi? Süpermen mi?
Olamaz mı abi, Allah Allah.
Süpermen'den kedi mi olur?
Bence Süpermen.
Kedi Süpermense burada işi ne? Benim kafam karıştı ya. Neyse arkadaşlar, ben birazcık arkada dinleneceğim. Ondan sonra geleceğim, siz yapmaya devam edin, tamam mı? Şu anlık güzel gidiyorsunuz, beğendim bak. Görsel olarak çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayağı güvenliğe benziyor. <laughs> Arkadaşlar ben olduğumu anlamadılar. Şimdi farklı bir şeye dönüşelim. Sizce neye dönüşelim? Yorumlara yazar mısınız? He? Köpek mi? Tamam, tatlı bir köpek olalım arkadaşlar. Elif, Arda ve Ahmet köpeğe dönüşür müsün yazmış. Tamam, sizin için dönüşeceğim arkadaşlar. Aha! İşte arkadaşlar tatlı bir köpeğe dönüştük. Bakalım bu sefer bana nasıl davranacaklar. Benim bildiğim pro oyuncu köpeği seviyor. O yüzden ilk onun yanına gideceğim arkadaşlar. Bakalım beni sevecek mi? Vrrr. Arkadaşlar sese bak bak bak, gözleri çarptı. Vrrr. Oo, bana kemik verdi. Oo, Pro oyuncu çok teşekkür ederim kemikler için ya. Cansın, iyi ki varsın. Arkadaşlar şimdi Pro oyuncuya yardım edelim. Bir sürü kemik verdi bana. Ben de ona ne vereyim ne vereyim ne vereyim ne vereyim. Arkadaşlar şöyle uçayım, şöyle yardım edeyim. Evet, uçan köpek. Şimdi arkadaşlar hırlayarak balık Cemal'i arkasından korkutacağım. İzleyin beni, izleyin beni.
Şöyle bakalım ya. Biraz daha yükseltelim bence burayı. Aa, bismillah. Ya, ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın. Yürü git. Allah Allah.
Tipsiz midir nedir? Yürü.
Aa lan lan tuzağa yakalandım.
<laughs> Tuzağıma takıldı.
Aa aa aa.
<laughs> Pis köpek tuzağıma.
Arkadaşlar çok sinirlendim.
Yürü lan.
Çok sinirlendim, bu camiye sinirlendim. Kırıyorum lan camını. Al kırdım. Kırdım camını. Aa, görmedi de. Şurayı da kıralım. Hop kaç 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 kaç. <laughs> İşte bu. Şimdi bakın onun yanına gideceğim, bakalım ne diyecek. Cemal nasıl gidiyor? Cemal. Oğlum niye böyle kaldın lan sen? Cemal. Tipe bak. Anam! Cemal gitti. Arkadaşlar galiba interneti bozuldu. La Cemal.
Efendim abi.
Oğlum evine bak, evine, buraya ne olmuş?
Ne? Bunu kim yaptı?
Ne bileyim oğlum, evini kırmışlar. Kim kırdı evini?
Hii, bir daha kesin o köpek yaptı abi.
Köpek mi? Lan oğlum köpek bu evi kırabilir mi?
Aa.
Köpek buradan nasıl geçecek?
Abi belki uçmuştur o da Superman dog.
Ya oğlum köpekler uçamaz ki, zıplayabilir, burada da düşer. Allah Allah. Neyse evini düzgün yap, ağlayıp durma ya. Allah Allah.
Allah Allah ya, ne oluyor?
Arkadaşlar <laughs> Cemal de kafayı yedi. Vallahi bugün bunları delirteceğim. <laughs> Mükemmel troller yapıyoruz. Şimdi neye dönüşelim? Ah, aklıma bir şey geldi. Balık olalım mı arkadaşlar? Bakalım balık Cemal'in yanına balıkla gidersem nasıl bir tepki verir? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Anam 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 balık kuluk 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 kuluk. Karada nefes alan balık oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım balık Cemal ne yapacak? Kuluk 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 kuluk.
La ilahe.
Lan oğlum.
Ana sen nereden geldin?
Oğlum öleceğim öleceğim, balık öleceğim.
He? Allah.
Çırpınıyorum burada, can çekişiyorum. Arkadaşlar bu hiç yardımcı olmuyor ya.
Allah. Gel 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 gel.
Heh, eyvallah.
Gel gel.
Oh. Şimdi suda yüzebiliyoruz, gördüğünüz gibi yüzen balık olduk. Balık Cemal ne yapıyorsun lan?
Ana bu konuşuyor. İyiyim sen.
Ben de bu mu yapıyorsun?
Vallahi sen buraya girebilir mi?
Vallahi oraya ben giremem de sana bir iyilik yapacağım.
Ne yapacaksın?
Sen bana iyilik yaptın, ben de sana iyilik yapacağım.
Sağ olasın, ne yapacaksın?
Aa ben bu der sen indir, sen indir. Aa.
Wow!
Broncu sen ne yapıyorsun? Lan!
Lan ne yapıyorsun?
Lan! Lan lav döktü! Lav döktü! Aa! Allah Allah Allah, kaçayım kaçayım kaçayım. Broncu bize lav döktü ya. Dur şimdi ona ben bir şey yapacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar. İzleyin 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 izleyin. Troll altın elma koyuyorum. Şimdi pro oyuncu bunu yiyince şok olacak arkadaşlar. Bak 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 şimdi. Aa, arkadaşlar şuraya bakın. Zehirledim, tuzağa da yakalandı. <laughs> Pro oyuncu sen bana kötü davranırsın ha. Ha, trollenirsin öyle. Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar pro oyuncu gelmeden kaçalım şöyle arkadan. Trollendin. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Pro oyuncu kafayı yedi şu an. Evet bakın zehirlendi. Evet. Başka ne trolleri yapalım? Dırıp dırıp dırıp. Arı oldum arkadaşlar. Arı vız vız vız. Vız deyip sokayım mı bunları arkadaşlar? Arı olarak sokabilirim. Her an tehlikeli şeyler yapabilirim. Cemal'in poposundan sokup ısırabilirim böyle. Bız.
Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Sokarım. Ben arayayım, sokarım. Çok pis sokarım.
Allah, nerede lan bu?
<laughs> Arkadaşlar nasıl korkuttum ama ya. Vallahi bunlar tam bir korkakmış ya.
Benim sana alerjim var, yapma, neredesin? Allah!
<laughs> Şimdi arkadaşlar Cemal'i çok korkuttuk. Proncu da korkutalım. Oha, Proncu korkmuyor lan. Oha, Proncu bana su atıyor. Lan git lan. Allah arkadaşlar Proncu korkmadı ya. Tamam, korkusuz olduğu için ona bir ödül verelim. Ödül olarak ne verelim arkadaşlar? Bakalım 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 bakalım. Elmas mı netherite mi? Netherite daha iyi arkadaşlar. Netherite'dan bir set vereceğim ona. Zaten oyunun sonunda ejderhayla falan savaşacakları için pro oyuncunun setini şimdiden tamamlayalım. Pro oyuncu, arı geldi, arı bız bız bız. Al, arıdan sana ödül. Oğlum sana ödül veriyorum, hele bana su atıyor ya. Hadi bakalım kullan bunları. Giy bakalım. Tıt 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 tıt. Oo, hayırlı olsun. Güle güle. Bap, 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 bap. Tamamdır. Arkadaşlar bir yandan trollüyoruz, bir yandan da istekleri şeyleri veriyoruz. Bence benim gibi bir oyuncu mükemmeldir değil mi? Tilki. Arkadaşlar tilki olayım mı? Turuncu renk böyle beyaz güzel bir tilki olduk. Bakalım tilkiyle bunları kandırabileceğiz mi? Pro oyuncuya gidelim. Pro oyuncu. Bakalım tuzağa yakalanmış gibi yapacağım. Bana yardım edecek mi? Bakalım izleyelim. Aa! Tuzağa yakalandım lan. Pro oyuncu yardım et. Vay, ölüyor. Oo lan beni yakıyor bu. Git lan buradan, git lan buradan. Sen şimdi görürsün. Lan pro oyuncu kaşınma bak. Sana yumurta atarım, öldürücü yumurta. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar troll yumurta var elimde. Bunu atacağım şimdi. Hop fırlattım şu an. <laughs> Gördünüz mü, yumurta tek attı pro oyuncuya. Pro oyuncu işte böyle ölürsün. Hep ölecek şimdi. Bak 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 bak. Arkadaşlar şuraya bakın. Bak bak bak. Yine öldü. <laughs> İşte böyle trolleriz. Alamaz ki, alamaz ki, yine ölecek, yine ölecek. <laughs> Arkadaşlar şuraya bak. Lan lan bana geldi. Oğlum, git lan buradan. Git lan buradan. Ya bana öyle yaparsan ölürsün işte. Hadi bakalım. Uy, yine öldü. Arkadaşlar vallahi en güzel trollerden biriydi değil mi? Yumurta trollünü beğenenler yoruma yumurta trolü güzel yazsın. Bakacağım, okuyacağım arkadaşlar. Daha bitmedi. Burada bir sürü trollerimiz var. Aa, yeşil çimen trolü yapalım mı arkadaşlar? Bakın buna tıkladığımız zaman ne oluyor biliyor musun? Korkmayın ama bak, bilgisayarınızın ekranıyla oynamayın, böyle oluyor. Allah! Lan bilgisayarım bozuldu. Bıyık, geri geldim. <laughs> Arkadaşlar bu çimenin böyle bir özelliği var. Şimdi gizlice görünmez olup Cemal'in tarafına bunu koyacağım. İzleyin beni. Blink. Oha, görünmez olduk arkadaşlar şu an. Cemal beni göremez ki. Arkadaşlar şuraya koyacağım.
Aa, bu ne? Çim. Aa, yeri çimen. Bunları mı koysam acaba? Allah!
<laughs> <laughs> Ekranı gitti arkadaşlar.
Anam bu ne? Adam bilgisayarım bozuldu, aldı buna. <laughs>
Lan ne oluyor? Cemal ne oluyor?
Abi bilgisayarım bozuldu galiba.
Nasıl bozuldu? Ne var ekranda? Bir şey mi çıktı?
Çimen.
Çimen mi? <laughs> Oğlum nasıl ya? Sana onun çözümünü söyleyeyim mi?
He.
Çözümünü söylememi istiyorsan bir şartım var.
Efendim abi ya, hadi söyle ben.
Videoyu izleyen herkes like atıp abone olursa söylerim. Yoksa çözümünü söylemem, böyle kalırsın. Ha.
Arkadaşlar hemen like atıp abone olun. Yoksa Samet abi bunun bana çözümünü söyleyecek lütfen.
O bakayım. Oo, yukarıdan like'lar da geliyor, abonelikler de. Tamam arkadaşlar. Sizin için söylüyorum bak. Yoksa söylemezdim biliyorsunuz. Cansınız, iyi ki varsınız. ESC tuşu var ya, ona basıyorsun. Ondan sonra Alt F4, Alt C, C, Y, E, K bastın mı bu gidiyor.
ESC'ye bastım, sonra neye basıyordum abi?
Aa, hareket ettin. Düzeldi mi?
ESC'ye bastım. Geldi geldi.
İyi, o zaman ver o çimi. Ver o çimi.
Arkadaşlar sağ olun.
Evet arkadaşlar, cansınız, iyi ki varsınız. Bu çimi yok ediyorum. Wow, lavda yaktım. Onu da yak. Yak.
Onu yaktım, yok ettim onu ben.
Anıları yak. Cemal kafayı yak. Bu su ne oğlum?
Ben niye kafayı yakıyorum, bu yaksın.
Oğlum suya gerek yok burada. Sen evini sağlam yap. Hadi hadi. Savaşacaksın daha ejderhayla. Güzel yapman lazım. Bu ne? Dandik ev yapmışsın. Daha da içini güzelleştir. Evet arkadaşlar, biz trollerimize devam ediyoruz. Başka hangi trollerimiz var derseniz burada müzik kutumuz var arkadaşlar. Müzik çalalım mı? <laughs> Şöyle tip değiştirelim, sonra müzik çalacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm bilelim mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylü oldum. Şimdi müzik çaldıracağım buraya. Şimdi beni izleyin. Müzikçi geldi hanım. Müzik çalar geldi hanım.
Ana müzik mi çalıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, müzik çalıyorum. Toplan toplan toplan. Burada müziklerimiz var. Dale don dale. Maki semiola gale. Hani sen beni seviyordun be bale.
Ben seni hiç sevmedim kardeşim, sen kimsin ya?
Sen beni seviyor musun? Evet diyor. O zaman sizin için bu şarkıyı açıyorum arkadaşlar. Broncu gelsene ya. Gel. Kopacağız ya. Gel yaklaş ya. Allah Allah.
Gel artık ya.
What? Geliyor geliyor, bak bak başlıyor şimdi.
Vay.
De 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 re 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 re. Oğlum bozma ya. Bozma. Bir dinleyin ya. Gel Proncu, dans ediyoruz gel. Bak bak patlayacak şimdi müzik, gel.
Patlayacak mı? Güzel bir şey mi çıkacak?
Yani müzik hızlanacak şimdi. En keyifli yeri geliyor. Başlıyor.
Aa ne oluyor lan?
Ne oldu, patladınız mı?
Allah Allah, bu ne ya?
Pardon, anladılar. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Allah'ım ya.
Hop, şuradan kaçalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlayan müzik kutusuyla trolledik arkadaşlar. <laughs> Bir de dans ediyorlar ya. Dans ederken ölmeleri çok komik değil miydi arkadaşlar? Vallahi ben çok eğlendim. Daha bitmedi. Troll bizde bitmez arkadaşlar. Şöyle.
Bir bakalım evlerini yapsınlar. Oo, pro oyuncu bitirdi galiba, etrafa bakıyor. Oo, Balık Cemal de geliştiriyor arkadaşlar. Demirler falan yapmış, üst kata çıkıyor, güzel. Cephanelik falan yapacak herhalde. Evet, biz bakalım eşyalarımıza neler varmış. Troll suyumuz var arkadaşlar. Bu suyu arkadaşlar bir yere koyuyorsunuz, su yok oluyor. Göstereyim size bak şöyle. Arkadaşlar diyelim buraya suyu koyduk, tamam mı? Bildiğin su değil mi? Gerçek su. Ama bunun içine atlarsanız <laughs> su yok oldu, gördün mü? Atladığınız yerde su yok oluyor arkadaşlar. Müthiş bir alet. Yani ben şimdi Cemal'den MLG yapmasını isteyeceğim ve altına bu sudan koyacağım. İzleyin izleyin. Hem de turuncu balık oldum. İzleyin şimdi arkadaşlar. Turuncu balık, turuncu balık. Kuluk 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 kuluk.
Anam. Anam cin ne yapacaksın?
Ben geceyim, ben geceyim. Ben nefes alabiliyorum. Bak buraya yazdım arkadaşlar. Ben nefes alabilir. Ya, sığmadı.
Ben nefes alabilir. Alabiliyor mu?
Yok yok yok, yakma beni proncu. Git lan buradan, git buradan.
Dur pro oyuncu bekle biraz ya.
Buradan. Şimdi bir şey yapacağım.
Ne istiyorsun bizden?
MLG yaparsan sana ödül vereceğim.
Ha, MLG yaparsan sana ödül vereceğim. Vallahi mı?
Evet evet, uzaklaş.
Tabela kırıldı.
Şuraya arkadaşlar. Şuraya sularımızı koyuyoruz şimdi. Suyumuzu koyduk. Yüksel yüksel buradan yüksel. Pro oyuncu sen de pro oyuncu. İkiniz birden.
Hadi bakalım gel pro oyuncu.
Yüksel. Evet arkadaşlar, MLG yarışına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben turuncu balığım. Gerçek balık burada. Pro oyuncu da burada. Yüksel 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 yüksel. 3 2 1 atla.
Aa!
Hop.
Oh!
<laughs> Aferin lan, broncu ölmedi. Cemal öldü.
Lan ne oluyor?
Cemal tuzağa yakalandı. Dur şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim.
Balık ne yaptın sen?
Gençler ne yapıyorsunuz?
Abi iyiyiz de.
He?
Burada bize MLG yarışı yapacaktık. MLG yarışı var dediler.
O zaman buraya mı atladınız? Lan bu ne?
Aa, vay hain balık.
O balık ödülünü vermedi mi? Ne ödülü ya? Allah Allah. Sen ödül mü istiyorsun? O zaman sana ödül olarak ne verelim? Anvil verelim sana. Al anvil.
Anvil ne abi ya Allah aşkına. Bu devirde anvil mi kaldı?
Anvilden büyü bassın ya. Şuraları da kirletmeyin. Oğlum siz güvenli ev yapacaksınız. Burada oyun oynuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ben anlamadım ki ya. Cemal.
Efendim?
Seninle bir şey denemek istiyorum.
Ne deneyeceksin abi?
Bana bir çubuk verdiler de bu çubuğu sana hediye etmek istiyorum.
Bu bana mı hediye edecek?
Evet.
Abim ya çok temiz kalplisin ben.
Şöyle bir deneyelim.
Oh, ne oldu lan?
Oha! Bu nasıl bir çubuk?
Aa!
<laughs> Güzel mi?
Abi ne yapıyorsun? Dur ya.
Al al, savaşta işine yarar, al.
Güzel. Aa, gel buraya.
Oğlum bana vuramazsın ki, ben kreatifteyim. Pro oyuncu iki katını çıkmış. Çok güzel gözüküyor. Pro oyuncu sen de cephaneliğini yap. Aa lan aa, popom. Aa, Arkadaşlar gördüğünüz gibi Wither oldum ve benim yeteneğim de var. Woo, bu şekilde kırabiliyorum.
Lan.
Hatta bir tane deneyelim şöyle. Woo, bu şekilde evlerini parçalayacağım. Bakalım hangisi daha sağlam olmuş. Şuradan bir sallayayım arkadaşlar. Pro oyuncunun evine şöyle bir. Boom!
Allah ne oluyor?
Yeah! Oo! Wither geldi, Wither! Bakalım bunun evine kadar sağlammış. Tak! Oo, kırdım kırdım kırdım.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Şu pro oyuncuyu şöyle vuralım. Vaa!
Neredesin sen? Hadi gel bakayım.
Woohoo! Allah!
Al lan sana.
Arkadaşlar beni zehirlediler. Zehirlediler. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim. Süt var, süt içeyim. Ha tamam, gerek kalmadı. Allah'ın içine. Ha! Cemal! O. Arkadaşlar beni zehirliyorlar.
Ölüyorum.
Ha, ne oldu lan? Kaçıyorsun. Bir tane daha vuralım şöyle.
Al lan sana.
Broncu burada arkadaşlar. Broncuyu kılıçla vuracağım.
Aa öleceğim.
Aa. Broncu okla vuruyor arkadaşlar. Vallahi broncu zeki. Gel lan buraya, gel buraya. Aa, kendi tuzağına düştü.
Aa.
Kendi tuzağına düşürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ateş! Çü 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 çü.
Al.
Beni öldüremez.
Samet abinin bana verdiği troll. Al lan buraya.
Uçabiliyorum. Uçayım bari. Bam!
Al.
Gel lan buraya. <laughs> Arkadaşlar Cemal'i öldüreceğim, Cemal'i.
Pro oyuncu beni vurma lan.
Cemal! İşim bitecek.
Gel lan buraya.
Aa! Ulan keşke çubuğu vermeseydim arkadaşlar, beni uçuruyor ya. Oo, güzel, canım doldu biraz, canım doldu biraz. Ama hayır ya, iki kişiler, zorlanıyorum. Ölün lan. Ölün lan. Allah Allah.
Korkma.
Hayır.
Yes. La la.
Gençler ne oluyor? Bu ses ne ya? Alo.
Öldürdük abi, öldürdük.
Neyi öldürdünüz lan? Hadi hazırız savaşa. Savaşalım. Neredeler?
O Wither geldi az önce abi, öldürdük.
Wither mı geldi? Ya ben arkada uyuyordum ya.
Evet, Wither geldi.
Bir sesler geliyordu. Wither'la mı savaşıyordunuz?
Wither'la savaşıyorduk da ben seni vururken görmedim abi.
Allah Allah. Güçlü müydü bari? Arkada uyuyordum ben ya. Nasıl? Güçlü müydü?
Güçlüydü abi, sağ olasın, senin verdiğin bu sopayla ona böyle yaptım.
Sopa... Oo, öyle öyle güzel. O zaman ben birazcık daha uyuyorum. Bir isteğiniz olursa bana söylersiniz, tamam mı?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hadi siz güvenli evlerinizi geliştirin. Birazcık daha tamamlayın. Bak buralar bozulmuş.
Tamamdır.
Bozulan yerleri düzeltin. Evet arkadaşlar, şimdi daha trollümüz bitmedi. Asıl gerçek karakterimiz geliyor. Ne geliyor biliyor musunuz? Ender ejderhası olacağım şimdi de. Evet, hem de gerçek. İnanmıyorsunuz değil mi? İzleyin şimdi.
Lan bu ne?
İşte ejderha oldum.
Pro oyuncu koş.
Uhu. Evet arkadaşlar, şuna top atıyoruz. Zehirli top, zehirli top. Gel lan buraya. Zehir atarım sana, zehir.
Gel gel, adamsan gelirsin. Adamsan gelirsin lan buraya.
Balık Cemal. Dur seni de zehirleyeceğim lan.
Pro oyuncu saldır, pro oyuncu.
Broncu zehirleyeceğim lan seni. Gel lan buraya. Patla lan. Oğlum her yer mosmor oldu.
Bak lan buraya. Bak buraya bak.
Her yeri zehir yaptım.
Bak lan buraya. Bak lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, tuzağa yakalandım. Oha, havadan da mı tutuyor tuzak?
Al lan sana. Al lan sana.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Uç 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 uç.
Al lan sana.
Uç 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 kaç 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 kaç.
Gel buraya korkak. Kaçma kaçma. Gel buraya.
Woohoo.
Al. Al lan sana.
Aa.
Al lan sana.
Oğlum çok güçlüler.
Al lan.
Zehir işe yaramıyor arkadaşlar.
Seni gidi seni.
Gel buraya gel abi, ayağıma gel.
Hayır! Gençler ne oluyor ya? Büyütmediniz. Oo, lan bu ne?
Abi neredesin ha?
Cemal Proncu.
Abi bizi öldürdük ya.
Bu mor şeyler ne?
Ejderha geldi abi, onu da mı duymadın Allah aşkına? Senin nasıl bir uykun var?
Oha, ejderhayı da mı öldürdünüz?
Evet de senin nasıl bir uykun var Allah aşkına?
Helal lan size. Peki bir şey diyeceğim.
Efendik.
Ejderha şöyle bir şey miydi?
Ulan gel lan buraya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama trollendiniz.
Ya şuna bak ya.
<laughs> Ama sizi tebrik ediyorum.
Hep.
Ben burada bir şey denemiştim Cemal. Siz şimdi hep kavga ediyordunuz ama Ejderha ve Wither gelince beraber savaştınız. O yüzden sizi tebrik ediyorum. Ve ödül olarak ne veriyorum biliyor musun? Bu yumurtayı veriyorum arkadaşlar. Al bakalım.
Aa!
Nasıl? Cemal?
Abi ya.
İyi misin?
Aa! Aa! Lan gelme.
Nasıl? Gençler iyi misiniz? Şu yumurtayı alın bakalım.
Hayır. Abi kurtar bizi.
Kurtarayım mı?
Kurtar vallahi kurtar, lütfen kurtar.
Vallahi sizi sadece izleyiciler kurtarabilir.
İzleyiciler mi ne yapmaları gerek?
Evet, diğer videoya geçmeleri lazım. Sol tarafta yeni video var, oraya tıklasınlar. Siz de kurtulun.
Ya Allah'ım.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı.
Arkadaşlar lütfen.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki yeni videoya tıklayın. Cemal'le Pro oyuncuyu kurtarın. Hadi tıkla gel kanka. Soldaki yeni videodayız. Bay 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 bay. Tıkla gel, tıkla gel, tıkla gel.
Uuu.
Bay bay.